Kitap okumak sıkıcı olabilir mi? Bence pek tabii mümkün. Gözden kaçırdığımız bazı önemli unsurlar olduğu müddetçe kitap okumak sıkıcı bir hal alabilir. Buradaki sıkıcılığı daha iyi anlatabilmek adına sizlere gündelik hayatımızdan bir örnek vermek istiyorum. Birkaç örnek. Bizler gündelik hayatın içerisindeyken işte film izliyoruz. Sosyal medyada vakit geçiriyoruz ya da araba sürüyoruz veya ilgimiz alakamız neyse onu yapıyoruz. Eğer bunlar bizler için kötü bir deneyim değilse algımız tümüyle oraya odaklanıyor. Etraftaki diğer şeylere pek dikkat etmiyor. Daha da önemlisi bizler o şeyle ilgilenirken zamanın bir anda akıp gittiğini su gibi hissediyoruz. Ama bazılarımız için kitaplar söz konusu olduğunda bu pek mümkün olmuyor. İş çok sıkıcı bir hal alıyor. İşte sizlerle beraber bu videoda bu sorunu çözebilmek adına çeşitli çözüm yolları ortaya koyacağız ve bunları açıklamaya çalışacağız. Sıkılmamıza sebebiyet veren en önemli şeylerden biri ne zaman, nerede ve nasıl kitap okuduğumuz. Söz gelimi yatmadan hemen önce kitap okumak aslında bizim çok duyduğumuz, belki de uyguladığımız bir şey. Ama verimli bir şey değil. Hatta doğru da bir şey değil. Çünkü bizler gün içerisinde iş, okul vesaire derken yoruluyoruz. Sadece bedenimiz değil, zihnimiz de yoruluyor. Ve günün tam kapanmadan önceki dakikaları yeni şeyler keşfetmek, öğrenmek için pek verimli olmayabilir. Bunun yerine sabah kalktığınızda kitap okumak çok daha yerinde olacaktır. Zihniniz daha açık, berrak olacaktır. Bununla beraber bir kahvaltı yapabilirsiniz. Ardından güzel bir eser okumaya koyulmak keyifli olabilir diye düşünüyorum. Ne zaman okuduğunuzla beraber, nerede okuduğunuz da büyük bir önem taşıyor. Birçoğumuz için kitap okuma yeri evimiz. Ama evimiz bazen bizler için yeni alışkanlıklar kazanmak adına pek verimli bir yer olmuyor. Bunun yerine dışarıya çıkmak, hele ki mevsim çok uygun bir mevsim. Dışarıda doğanın yanında sessiz sakin bir ortamda bir şeyler okumak çok daha faydalı olabilir. Yeni alışkanlıklar elde etmek adına sürekli olarak içinde olduğumuz yerler pek uyumlu olmayacaktır. Çünkü sıkılmaya başladığımız andan itibaren yeni alışkanlığın da bize verdiği o uzaklaşma etkisiyle hemen kendimizi eski alışkanlıklarımıza doğru yönlendirebiliriz. Bunun yerine başlangıçta dışarıda bu alışkanlığı kazanmaya çalışın. Ardından yavaş yavaş her zaman içinde bulunduğunuz ortama doğru bu alışkanlığı kaydırmaya çalışın. Bu sayede daha iyi bir okuma süreci, daha iyi bir okuma alışkanlığı elde edebilirsiniz.
Ve gayet tabii nasıl okuduğunuz da mühim. Bana kalırsa en iyi seçenek çılgın kalabalıktan uzakta kendinize ait bir oda bulmak. Telefonunuzun sürekli olarak sizi meşgul etmesini engellemek veya dışarıdaki başka önemsiz unsurların sizi meşgul etmesini, insanların gürültüsünden uzak kalmak, bunlar hep okuma performansınıza, kitaptan sıkılıp keyif almamanıza sebebiyet verecek şeyler. Peki ya ne okuyorsunuz? Ne okuduğunuza değinmeden bu konuda gerçekçi bir çözüm üretebilmek pek mümkün görünmüyor. Edebiyat içerisinde birçok tür bulunuyor. Kurgu olmayan kitaplar da var. Bilim kurgu, fantastik edebiyat, işte romantizm veya realizm, çeşitli çeşitli farklı unsurlar var, yeraltı edebiyatı. Bunlardan her biri sizin için uygun olmayabilir. Söz gelimi geçtiğimiz aylarda yayınladığımız ve bizim biricik videolarımızdan biri olan Corto Maltese videosu sizlerden çok fazla ilgi görmedi. Tahmin ediyorum ki çizgi roman olduğu için. Çizgi roman okumak belki sizin için uygun olmayabilir ya da tam tersi. Fantastik edebiyat da buna dahil olabilir. Veya çok koyu bir fantastik edebiyat tutkunu da olabilirsiniz. Burada en önemli olan kendi hayat görüşünüze, kendi benliğinize yakın bir edebiyat türü bulmak ve buna birazcık yoğunlaşmak. En azından başlangıçta. Bu arada Corto Maltese videosu bir çizgi roman üzerine kurulu olsa da Corto Maltese bir çizgi romandan çok daha öte bir video. Onu da mutlaka izlemenizi öneriyorum. Kartı da yukarılarda bir yerde çıkacaktır. Herhalde bunu benden duymaya çok alışmış olanların bana kızacağı, tekrarlayacağım için çok önemli bir unsur var. Söylemek zorundayım çünkü kitap okurken sıkılmamıza sebebiyet veren en önemli unsurlardan biri kötü çeviri. Kötü çeviri oldukça büyük bir konu ve böyle kısa bir anda bunu size bahsetmek istemiyorum. Bunun yerine Romanlarda Çevirinin Önemi adında bir video hazırladık. Bunu izleyebilirsiniz veya bir şeyler izlemek yerine blogdaki yazıları da okuyabilirsiniz. Onların linki de aşağıda açıklama kısmında yer alacak. Bunlar çevirinin ne kadar önemli olduğunu ve roman okurken sıkılmamıza, keyif almamıza nedenli etkisi olduğunu çok güzel şekilde açıklayan içerikler. Bazı kitapları okurken anlattığı olaylara, olgulara karşı tümüyle yabancı kalıp hiçbir şey anlamadan çok sıkılabilirsiniz. Bu sizin suçunuz değil çünkü bazı eserler anlattıkları olgu ve olaylarla belli bir dönemi işaret ederler ve bizlerin arka planda bu tür bir bilgisi yoksa eseri anlamayabiliriz veya ondan verim almayabiliriz. Eğer böyle bir eser okuyorsanız bunu arka kapağından veya hakkında bir iki yazıyla tespit edebilirsiniz. O döneme dair hangi dönemde geçiyorsa veya anlattığı olguya dair böyle kitabı çok deşifre etmeyecek şekilde bir araştırma yapmanız yerinde olacaktır. Bu hem romandan artık veya eserden sıkılmamanıza sebebiyet verecektir, hem de aldığınız verimi artıracaktır. Birçoğumuzun kitaplarla olan tanışıklığı ilkokul yıllarına dayanıyor.
O yıllarda öğretmenlerimiz bize çeşitli yollarla kitap okumasını zorunlu kılar ve bizlerden bu kitabı okumamızı beklerdi. Bizlerse o kitabı okumamak için her şeyimizi vermek pahasına bir mücadeleye girişir ama çeşitli nedenlerden dolayı bunu okumak zorunda kalırdık. Daha kötüsü kitap okumaktan soğuyabilirdik. Bu elbette haklı olduğumuz bir konuydu. Çok sıkıcı geliyorlardı bize. Ama şunu göz önünde bulundurmamız gerektiğini düşünüyorum. İlkokul yıllarında küçük yaşlarımıza sahip olduğumuz birçok yargıyı bu yaşlarımıza geldiğimizde bir mizah öğesi olarak, çok garip şeyler olarak atfediyoruz. Halihazırda bu kitaplar için de geçerli olamaz mı? Yani daha ilkokul yaşlarında edindiğimiz bir ön yargı bizi kitaplardan uzak tutuyor olamaz mı? Bu ön yargıları kırmamız gerekiyor. Kitap okurken sıkıcı olmaya sebebiyet veren en önemli unsurlardan biri kitabı direkt olarak başlangıçta sıkıcı olarak atfetmemiz. Hayır. Ön yargılarınızı bir köşeye koyun. Gerçekten önünüzde bu yaşamda sahip olunabilecek en değerli şeylerden biri duruyor kitaplar. Artık klişeleşmiş ama tümüyle gerçek olan bir ifade vardır. Doğru zamanda doğru kitabı okumak. Bu gerçektir çünkü bizler 14-15 yaşlarında okuduğumuz bir kitabı 30 yaşlarımıza geldiğimizde favori kitabımız ilan edebiliriz. Çünkü 14-15'li yaşlarda bize hitap etmeyen, o zamana kadarki hayat tecrübemizi, yaşanmışlıklarımızı kapsamayan bir kitap, 30'lu yaşlara geldiğimizde yaşayacağımız birçok olayın etkisiyle bizim için çok fazla şey ifade eden bir konuma gelebilir. Bu kitaplara ikinci bir şans vermemizi gerektiğinin gerçeği olabilir ama bunun yanında bir başka önemli gerçek var. Her kitabı beğenmek zorunda değiliz ve her kitabın inatçısı olmak zorunda değiliz. Bazı kitaplar gerçekten kötüdür ya da başka bir ifadeyle bize seslenmiyorlardır. Kitap okurken sıkılırken bir kitabı köşeye bırakacağız ama o kitabı tümüyle unutmayalım. Gelecekte tekrar bir göz atalım, tekrar bunu okumalı mıyım diyelim.
Ooh, Romeo and Juliet. Yes, I've heard of this. If I profane with my unworthiest hand this holy shrine.
Tam şurada ağaçlar var. Oğuz, onu gösterebilir misin? Muhtemelen onlar büyüdükten sonra güneş de tam onun arkasında battığı için çok güzel bir görsel çıkacak ortaya. Artık günün son saatleri ve gölün üzerinde böyle mor, turuncu gibi bir renk çıkıyor. Çok hoş. Tüm saydığım maddelerin haricinde aslında çok daha sihirli bir unsur var. Kitap okurken bizim sıkılmamızı etkileyen. Çok sihirli gerçekten.
Sizce de gündelik hayat içerisinde işte akıllı cihazlar, işte sosyal medya ve bunun gibi birçok şey bizim daha az hayal kurmamızı, hatta hiç kurmamamızı istiyor gibi bir hal yok mu? Çünkü bize hiç hayal kurmak için bir boşluk bırakmıyorlar. Ve bu bizim daha az hayal kuran bireyler haline dönüşmemize sebebiyet veriyor. Diğer tarafta ise çağlar boyunca aslında hiç değişmeyen bir unsur var, kitaplar. İlk yazıldıkları günden beri kelimelerin gücüne dayanıyorlar. Ve kelimelerin bize yaptığı en büyük şeylerden biri hayal kurdurmak. Olmayan yerleri hayal edebiliyoruz zihnimizde daha önce olmayan. Yemekleri, kişileri tanıyabiliyoruz ve bu çok sihirli bir şey. Kitap okurken o akıcılığın içerisinde bizi sokan, keyif almamıza sebebiyet veren en önemli şey hayal etmek. Önerim şu, belki sessiz sakin bu tür bir mekan ya da ormanın içerisinde bir yer. Hadi bunların birine de sahip olmayabilirsiniz. Bir tane kuş uçuyor olsun. İnanılmaz bir görsellik, bilmiyorum görebiliyor musunuz? İşte artık nereye sahipseniz, hadi diyelim ki hiçbir yere sahip değilsiniz. Gözlerinizi kapatın ve kendinizi saf hayal gücünün içine bırakın. Kitaplar okurken de böyle. Bu emin olun sizin sıkılmamanızı sağlayacaktır. Yaşamın en ihtişamlı yıllarını bir gün bile geride bırakmamak. Bazılarımızın üzerinden basıp geçtiği, bazılarımızın ise halen üzerinde olduğu o biricik yıllardan bahsediyorum, gençlik yıllarından. O videoda sizlere merkezine gençliği alan bir romanı tanıtmıştım. Hangi romandan mı bahsediyorum? Dorian Gray'in Portresi'nden. Dorian Gray'in Portresi'nin incelemesini, tanıtımını YouTube sayfamızdan, Karavandaki Adam'ın YouTube sayfasından izleyebilir ya da Spotify üzerinden podcast olarak dinleyebilirsiniz.